Biz Şeyh'in müridiyiz. Şeyhimizin bir duyurusu var. Biz size söyleyelim, siz de arkadaşlarınıza söyleyin. Şeyh Hazretleri diyor kız çocukları ergenlik çağına girdikten sonra onları evlendirmek okula göndermekten daha hayırlıdır. Demiş kadınlar düğünde oynamasın. Genç kızlar atletle, pijamayla abisini, babasını, amcasını, dayısını tahrik edecek giysilerle evin içinde dolaşmasın. Diyor eğer zina böyle devam ederse bereket kalmayacak, insanlar para için birbirini öldürecek. Yani bereketi kaybolmasının sebebi zinadır. Zina da okulda çıktığı için Şeyh Hazretleri diyor kızlar okula gitmesin, okulda bozuluyor. Peygamber Efendimiz demiş bir zaman gelecek imanının davasına düşen bir kadın namusunu, ırzını oğlundan, kardeşinden, babasından, amcasından, dayısından kendini korumak zorunda kalacak.
Abi şimdi şeyh diyor ki bütün zinanın sebebi kadınlar mı? Kız çocukları.
Evet, zin, kız çocukların okula gitmesi.
Yani on iki on üç yaşındaki kız çocuklarını okuldan aldırıp evlendirin diyor.
Evet.
Hı. Şeyhin ismi ne bu arada?
Mahmud Efendi.
Nerede?
İstanbul Fatih Çarşamba'da.
E tamam abi, iletiriz bunu.
Allah sizden razı olsun. İnternete atabilirsin.
Hı.